Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Lidl alışverişi bu haftaki alışveriş. Eşim yaptı. Çünkü tek aileden tek kişi gidiyoruz biz. Muz aldırdım. Birazcık yeşil olsun istedim. Çünkü çok çabuk sararıyor ve arıya gidiyor. Ondan sonra Lipton şeftalili. Bezelye konservesi. Aslında küçüğünü istemiştim ama herhalde kalmamış. Bunlar gibi bu mısır konservesi. Bunları genelde makarna salatasına kullanıyorum ben arkadaşlar, ya da pancar salatasına. Ondan sonra böyle elma püresi ama içi taneli bunun. Ben bu kavanozlara atmıyorum. Baharatlık olarak kullanıyorum. Tadı da güzel. Burada da elma püresi var ama bu tüm püre halinde, yani içinde parçacık yok. Çöp torbası, poşet, peçete. Ondan sonra vücut şampuanı Fa, Head Shoulders. Bu Lidl'in cam sile. Çok da güzel olduğunu söylemiştim. Benim en çok sevdiğim salata bu. Ton salatası, makarnalı olan. Bu da patatesli olan, ikişer tane. Yoğurt, Yunan yoğurdu. Meyveli yoğurt. İçinde tanesi var mı? Hiç fikrim yok. Yoğurt fazla yemediğim için. Sanırım yok. Neyse. Haşlamalık patates. İki tane böyle ton balığı. Bunlar yağlı değil arkadaşlar, sade. İki tane kavun. Ondan sonra büyük boy böyle patates kızartmalık. 2,5 kiloymuş. Ondan sonra bol krema istedim. Patates kreması yapacağım. Pastalar için, her şey için lazım oluyor. O yüzden bayağı bir krema aldırdım. Portakal suyu. Bir yoğurt daha, meyveli yoğurt. Napolitan kekler, küçük kekler, en sevdiğimden. Çilekli krep, küçük mini Mars, mini Twix, ondan sonra M&M's, makarna, fusilini, spagetti, tuzlu kraker, krem peynir, vache qui rit gibi yani çakması, limonlu kek, Krem peynir bu da. Limon. İki tane salatalık. Çeri domates. Burada normal domates var. Kinder kekler. Böyle büyük boy tuvalet kağıdı. Ondan sonra yumuşatıcı. İki tane elma suyu, bir tane portakal suyu. Böyle güzel bir orkide almış eşim. Sağ olsun. Ondan sonra 30'luk yumurta. Kolay hazmedilen süt. Böyle iki paket küçük su. İki tane de arabada var büyük. Armut. Ondan sonra elma. Vücut şampuanı. Cips. İki tane. Ve portakal. Herhalde biri patlamış. Çünkü her tarafta portakal suyu var. Neyse arkadaşlar, şimdi benim görevim hepsini sabunlu sudan geçireceğim. Tabii tuvalet kağıdı hariç. <laughs> Yani eskiden alışveriş yapardık, kaldırırdık. Sadece ambalajını atardım. Şimdi tek tek işkence gibi yıka, kurula, kaldır. Benim yaptığım en azından. Neyse unutmadan söyleyeyim. Lidl alışverişi 100 euro tuttu arkadaşlar. Leader Price alışverişi arkadaşlar. İki tane marul, bir paket ahududulu gofret, iki tane Pringles, sos algérien diyorlar arkadaşlar buna. Cezayir sosu, burger sosu. Bunu da merak etmiştim tat olarak. Eşim de bulmuşken almış sağ olsun. Daha tadına bakmadım tabii. İki tane kaju tuzlu ve büyük salatalık turşusu. Ben bunu çok seviyorum. Hafif böyle şekerimsi gibi işte olunca ben onu çok seviyorum. Aigre-douce diyorlar genelde buna. Bakayım. Neyse. Ve bir tane Eparsu. Bu sürekli içtiğim bir su. Magnezyum yoğunluklu bir su. Toplam arkadaşlar 19 euro 51 sent tutmuş. İki tane %60'lık beyaz peynir arkadaşlar. Ondan sonra 4 paket yufka. Bunu börek yapıyorum ben. Ondan sonra kelebek makarna 3 tane. Fiyonk makarna istemiştim. Aslında bir tane göndermişler. Demek ki yokmuş.
4 paket ince uzun makarna. Halley bir paket. 2 paket spagetti. 2 tane çekirdek, 2 paket çekirdek. İkisi bir arada istemiştim. Üçü bir arada göndermişler. 5 kiloluk yoğurt. 5 pardon 4 paket kakaolu bisküvi. Bundan da sadece 4 tane istemiştim böyle paket olarak. Ondan sonra nar ekşisi. Bunun küçük boyunu istemiştim. Rahatsız etmesinler diye büyük boy yollamışlar. Efe Paşa sucuk. Kayısı çay istemiştim. Kayısı kurusu geldi. 4 tane de tavuk bulyon. Toplam 77 euro tuttu arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Özleyenler için Cesur'u gösteriyorum. Buraya gizlenmiş. Kutu. Keyfi yerinde arkadaşlar. Hayvanlarınızı dışarıya atmayın. Onların bir suçu günahı yok. Bu ne? Dilin niye dışarıda senin? Hı? Recep'i de göstereyim arkadaşlar. Son durumunu. Gayet iyi. Tırnakları kesilecek. Cici kuş. Çıkmak istiyor da çıkartamıyorum sürekli. Takip etmem lazım çünkü Cesur var. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.